Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün e, patatesli kek yapacağız inşallah. Bunun için malzemelerimiz dört tane küçük patates, bir yarım demet dereotu, küçük kibrit kutusu kadar tulum peyniri, bir tane soğan, bir çay bardağı kırmızı biber, kapya biber, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, üç yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, üç su bardağı un. Öncelikle malzemelerimizi doğrayalım. Soğanımızı ve patateslerimizi küçük küpler halinde doğruyoruz. Dereotumuzu ince ince kıy- kıyalım. Peynirimizi rendeleyelim. Bütün malzemelerimiz hazır. Kekimizi yapmaya başlayabiliriz. üç tane yumurtamızı kıralım. bir tatlı kaşığı tuz ile yumurtamızı bir dakika köpürtelim.
Yumurtalarım, yumurtamız istediğimiz kıvama geldi. Şimdi sırasıyla bir bardak sütümüzü, bir su bardağı sıvı yağımızı ekleyelim. Bir çay bardağı kırmızı kapya biberimizi, ben yazın buzluğa atmıştım küçük küçük doğrayıp onları kullandım. Rendelemiş olduğumuz tulum peynirini de ekleyelim. Diğer malzemelerimizi de koyup güzelce karıştıralım. Malzemeleri karıştırdığımız harcımıza üç su bardağı un, bir paket kabartma tozunu ilave edelim ve tekrar güzelce kek harcımızı karıştıralım. Bir tatlı kaşığı pul biber ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Kek hamurumuzun bu kıvamda olması lazım. Kalıbımızı yerleştirip kek harcını dökelim. Kaşığımızın tersiyle üzerini düzleyelim. Tabi isterseniz evinizdeki herhangi bir tepside ya da tart kalıbında yapabilirsiniz. Tart kalıbında yaptığımda ben iki yumurtayla yapıyorum. Siz de öyle yapabilirsiniz.
Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Evet, patatesli kekimiz pişti. E, dokusu, lezzeti harika. İster, e, kahvaltıda, isterseniz ikinci çayında afiyetle yiyebilirsiniz. Siz de sevdiklerinizi hazırlayın. Güzel aile sofralarında beraber olmanız dileğiyle. Evet arkadaşlar, patatesli kekimizin iç dokusu gayet lezzetli. Bence bir kez yapınca devamlı yapmak isteyeceksiniz. Hem pratik hem de çok lezzetli bir tariftir. Yapanlara şimdiden kolay gelsin. Videolarını beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum.